Can bak sabahları gidip artık kalkar kalkmaz yürüyüş, spor, ardından gevrek, simit. Sende, ekmek sende. Tamam mı? Artık kocaman adam oldun. Merkeze iniyorsun, alıp geliyorsun. İndir. Ben salacağım şimdi seni. Yavaş yavaş. İndir bakayım motoru tam aşağıya. Çalıştır bakayım, çalışacak mı? Pompala. Sık. Sık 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 sık. Dolması lazım içinin benzinle. Sık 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 sık. Hadi öğren bu işleri. Hava yapmıştır. Bas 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 bas.
Sağ elim yapayım.
Sağ elini yap hadi oğlum.
Kontağı mı?
Bas. Bu kadar hava yaptık. İşe yaramadı. Sevgili Interrupt Erkan'ı. Şunu iktir bakayım Can. Ortaya gelsin. Sevgiyle anıyoruz. Sözde bakım yaptılar. Tekne bomboş. Dur bakayım. Çekiyor. Biraz iskeleden iktir. Arkasını iktir birazcık. Tamam, çekiyor. Gidip bırak babacığım. Benzin alayım. Sevgili Erkan. Interrupt Erkan.
Değil mi?
Tam oturmadı yerine bak. Onu tam yerine oturtmamız lazım oluğa. Aslan oğlum be. Heh, biraz daha çek bakayım. Çok arkadan değil, önden. Bırak arkasını iktir. Hı. İşte benim aslan oğlum be. Tamam babam geliyor. Oturur o. Haydi. Haydi. Çek. Haydi. Haydi. Nefes ver. Haydi az kaldı. Büyüdün artık oğlum. Bu işler sende. Haydi aslanım.